İyi akşamlar arkadaşlar, ben Sinan Altıntaş ve bugün eski sevgilinizle nasıl yazışmalısınız bundan bahsedeceğim. Çünkü çok yoğun olarak bu soru geliyor. Eski sevgililerinle beraber veya eski sevgililerine nasıl yazacaklarını bilmeyen danışanlarım, arkadaşlarım bana tam olarak ne yazmalıyım, nasıl yazışmalıyım, ne zaman yazmalıyım, neden yazmalıyım gibi birçok sorular soruyorlar. Dolayısıyla burada açık ve net bir şekilde onunla yazışırsan nasıl yazışmalısın, ne zaman yazmalısın, neden yazmalısın gibi soruları kaba olarak yanıtlamak istiyorum ki ciddi anlamda bu soruya bir açıklık getirelim. Şimdi öncelikle eski sevgiliyle yazışma nedeni şu olmalı. Şöyle açıklayalım. Ciddi anlamda karşı tarafa
Ciddi
pardon,
İyi akşamlar arkadaşlar.
ciddi anlamda karşı tarafa cazibeli, kendi tavırını, duruşunu bozmadan bir yaklaşım tarzıyla yazışmalısın. Eski sevgilinle yazışmak istiyorsan. İşte birçok arkadaş ne yazacağımı bilmiyorum, işte onunla nasıl yazışacağımı, neden veya neden yazışmam gerektiğini bile bilmiyorum. Çünkü bir nedeni de olmalı aslında yani ve iyi bir nedeni olmalı. Çünkü sonuçta eğer iyi bir nedeni bu konuyla ilgili ikna olmazsa sonuçta seni engellemiş olabilir. O zaman ne olacak? Ciddi anlamda yazışma konusunda sıkıntılar yaşayabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere yazışmadan önce veya bu yazışma olayını ciddi anlamda şey yapmadan önce, ele almadan önce nasıl, hangi durumlarda yazışmalısın, hangi durumlarda yazışman doğru olmaz gibi birkaç buradan öncelikle bilgi vereyim ki siz de bu konuyla ilgili bilgilenin. Şimdi öncelikle yazışmak istiyorsan karşıdaki insana güçlü bir içsel psikolojiyle yaklaşman gerekiyor. Buradan neyi kastediyorum bu olaydan? Şimdi bir insanla yazışmak için, karşı tarafla yazışmak için o insanın senin onun arkasından koşmayan, onsuz da yaşayabildiğine biraz ikna olmuş olması gerekiyor, tamam mı? Dolayısıyla o yüzden yazışma olayını geçmeden önce bir kere birçok arkadaşa söyledim. Belirli bir iletişimsizlik şart ve bu iletişimsizliğin içinde ciddi anlamda psikolojik olarak Gerçekten dik bir duruş sergileyecek. Kendi iç dünyanda tekrar çelişkiler olmayacak şekilde kendini kazanmış olacaksın. Bu noktadan sonra o sana yazarsa cevap verebilirsin. Ama cevap veriş şeklin bile çok önemli. Çünkü burada dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü eski sevgiliyi geri kazanmak biraz şey bir konu, ince bir konu arkadaşlar. Yani eski sevgiliyi geri kazanmak deyince akla ne geliyor? Onun tekrar ikna olması, onun seninle tekrar beraber olması, değil mi? Bunlar aklımıza geliyor. Dolayısıyla onun seninle tekrar beraber olma isteğini içinde oluşturup onu tekrar ikna etmek için onunla ciddi anlamda onun psikolojisini hem iyi çözmüş olman gerekiyor, hem de kendini de iyi çözmüş olman gerekiyor. Yani karşıdakini geri kazanmak istiyorsan ona en iyi mesajı vermek için kendini de çözmüş olman, kendini de geri kazanmış olman gerekiyor. Şimdi mesela hangi tip mesajlar karşı taraftan olumlu sinyal ve olumlu karşılanmaz? Buraya geçelim. Mesela diyelim ki karşı tarafa şunu yazarsan, seni çok özledim, lütfen bana geri yaz. Bu tip bir mesaj %80, %90 hiçbir karşılık almaz. Alacağın karşılık da onu geri kazandırmaz mesela. Veya işte senin için neler yaptığımı, neleri yaptığımı bilmiyor musun? Böyle sayfalarca ona işte açıklamalarda bulunursan onu geri kazanamazsın ve böyle bir mesajla da onu ikna edemezsin. Mesela işte kendi duygularını açıklarsan, işte ben senin için sabahlara kadar ağlıyorum, sen benim her şeyimsin. İşte böyle ciddi anlamda bu duygularını ona anlatırsan, onun bunu anlayışla karşılayacağını ve ikna olacağını düşünüyorsan burada da yanılıyorsun. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendi acınızla, tamam mı? İç acınızla, iç aşk acınızla karşı tarafa yaklaşırsanız, korkuyla yaklaşırsanız, mesaj atarsanız o zaman karşı tarafın size sadece belki bir acıyacaktır. Bu bile acaba acıyacak mıdır? Farklı bir konu. Dolayısıyla burada nasıl yazılması gerekiyor? Bir kere en güzeli şu olur. Eğer yazışılacaksa, tamam mı? Bu şimdi gerçekten şöyle söyleyeyim. İlişkiyle ilgili suçlu olmayanlar için biraz geçerli. Yani karşı taraf seni terk etti herhangi bir sebepten dolayı. Sen de haksızlığa uğradığını biliyorsun.
O zaman karşı tarafın sana önce yazması en güzeli olur. Ondan sonra senin yazman daha doğru olur. Birinci durumu böyle alalım. Yani karşı tarafın sana yazacağını, bir şekilde yazdığını, mesela herhangi bir şekilde yazdığını düşünelim. Mesela işte merhaba nasılsın? Çok acı çekiyor musun? Bu tip şeyleri de yazabilirler eski sevgililer. Böyle sana yazarsa sen hala iletişimsiz süresi içindeysen, biliyorsun en azından bir 4 hafta, 6 hafta bu kesme süresi içindeysen o zaman direkt cevap vermene bile gerek yok aslında. Yani biraz sana yazsın bırak. Bu çok önemli. Çünkü sana yazmazsa, sana bir kere yazdığında bir ikinci yazması, üçüncü yazması sana ciddi anlamda tekrar tekrar onun seni düşündüğünü, onun tekrar seninle bir şeyler yapmak istediğini aslında net olarak gösteriyor. Senin tavırların o noktadan sonra sana geri yazdığında o sana nasıl yazıyorsa sen de ona öyle yaz. O sana yazdıysa mesela yazdı ki nasılsın? Birincisinde cevap bile vermedin diyelim. İkincisinde sana sordum işte nasılsın? İyiyim teşekkürler, sen nasılsın? Yani o sana bir yaklaşınca sen onun üzerine hemen o seni çok özlemiştim. Neden beni bu kadar uzun zamandan beri beklettin? Senin için deli oluyorum gibi cümleler yazmak yerine o sana nasıl davranıyorsa sen de ona aynı şekilde davran. O sana ne kadar özgüvenli bir şekilde hayatından gitmek istediyse sen de aynı özgüvenli şekilde onun hayatından çıkarabilme gücünü olduğunu bu şekilde göstermiş oluyorsun. Dolayısıyla ilk etapta hiçbir şey yazmamak bence daha doğru olur. Sonralarında hızlı bir şekilde bazı şeyler yazılabilir ama bu asla ajitasyon, işte ben kendimi çok kötü hissediyorum sensiz gibi cümlelerle olmamalı. Ciddi anlamda mesafeli, özgüvenli tavırlar olmalı. Yani sen o nasılsın deyince teşekkür ederim, iyiyim, sen nasılsın diyebilirsin ama bu dediğim gibi iletişimi kesme süresi içindeyse hemen yazmanı tavsiye etmiyorum. Anlatmak istediğim kısaca arkadaşlar, yazış tarzınız aslında benim anlattığım psikolojiye uygun olmalı. Yani kendi iç dünyasında çelişki yaşamayan, kendini kazanmış bir insan nasıl davranırsa, nasıl yazarsa öyle yazmak çok doğru. Yani mesela diyelim ki senin dengeni bozmak için, bakın bu bazen oluyor eski sevgililer, senin dengeni bozmak için diyelim ki bir mesaj attı. Ah canım ya çok yazık, sen de mahvoluyorsun, işte ben seni bıraktım, bir şeye ihtiyacın var mı gibi bir cümle yazdı diyelim. Bu normalde terk edilenin dengesini bozmak için yazılmış bir cümle. Ama bu cümleyi duyduğunda işte onun o gazına gelip, o provokasyonuna gelip evet ya çok berbatım deyip hemen böyle ona içini kusabilirsin o anda. O içindeki duyguları ifade etmek isteyebilirsin. Veya dersin ki ben İçindeki duyguları ifade etmek istersin veya bunu daha önce iç dünyanı hazırlamış olursun, kendini kazanmış olursun. Onu o söylediğinde yok ben çok iyiyim şu anda, hatta sen terk ettikten sonra kendime çok daha iyi bir noktaya getirdim. Yani bu tip cümleler kurabilirsin. Yani direkt tabii ki ilk sana öyle yazdığında öyle yaz demiyorum ama en azından yok hayrola neden böyle dedim ben gayet iyiyim diyebilirsin. Hatta böyle bir cümle yazdığında hiç karşılık vermemen bile daha güzel olabilir. Karşıdaki ah canım ya yazık oldu sana işte çok acı çekmeni de istemiyorum falan dedi diyelim. Sen o noktada ona hiçbir cevap vermemen bile süper olabilir. Çünkü ona yani cevap verecek kadar bile bu olaya değer vermediğini, yani senin o noktada olmadığını gösterirsin. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu tip şeyleri niye yapmalıyız? Yani hani neden ben kendi içimi dökmemeliyim? Arkadaşım şöyle söyleyeyim, yani hayatta en cazibesiz, en berbat şey, yani karşı tarafa en çok senin işte en kötü gösteren şeylerden bir tanesi senin acıyla, işte ızdırapla, böyle duygusallıklarla onun üstüne gidip onu ikna etmen, onu böyle işte bir takım ajitasyonlarla onun üzerine gitmen olacaktır. Dolayısıyla bunu yenmen gerekiyor ve bunu şu anda yenemediysen en azından bir iki gün veya onu yenene kadar iç dünyandaki bu karmaşıklığı direkt ifade etmek yerine hani bu işi aşmış, yani şöyle düşün. Sen 3 sene sonraki senle şu andaki sen konuşsaydı, yani 3 sene sonra diyelim ki bu işi aşmışsın, işte gerçekten kendini iyi hissediyorsun. Şu andaki sene ne derdi? Kalk ayağa, sen 3 sene sonra şunları yaşayacaksın, süper noktalara geleceksin, şu anda kendine zulmetme falan derdin belki 3 sene sonraki sen. Dolayısıyla böyle kendi kendine telkin ederek, telkinlerde bulunarak kendini ayağa kaldırmalısın ve böyle birisi, yani kendinin kazanmış şekliyle nasıldın, yani nasıldın, tamam mı? Nasıl olurdun, bunu düşünerek hareket et. İlk zamanlarda, çünkü ilk zamanlarda gerçekten acı yoğun olduğundan sonra zaten öyle olacağından, kendine geleceğinden ciddi anlamda karşı tarafa en mükemmel sinyalleri verebilirsin. Burada alkol arkadaşlar ben kimsenin alkolüne karışmadım ama son zamanlarda böyle alkolle ilgili ciddi sıkıntılar var. En azından hani kendinize dikkat edin bu konuyla ilgili. Dediğim gibi Mevzu şu arkadaşlar. Dik durabilmek psikolojik olarak bir insanın altında ezilmemek, bir insanın yaptığı şeyle bütün hayatının belirlenmemesi. Hepinize soruyorum sevgili arkadaşlar. Burada hepinize teker teker sizin hayatınızı kim belirliyor? Kendiniz kendinizi belirleyebiliyor musunuz hayatında iç dünyanızı, yoksa şu anda karşıdaki insan mı belirliyor? Eğer karşıdaki insanın hareketleri size yaklaşım tarzı size kötü hissettiriyorsa ve tamamen kontrol o taraftaysa evet yazın. Hayır, ben kendi hayatımı kendim kontrol, kendi iç dünyamı şu anda dizayn edebiliyorum, kendi iç dünyama hitap edebiliyorum ve düzelebiliyorum. Acı çeksem bile buna rağmen iyi olabiliyorum diyorsan hayır yazın. Evet yazın ve hayır yazın. Buna göre sizden de bir bu konuyla ilgili sizin fikrinizi, şu andaki durumunuzu almış olabiliriz. Yani şu anda kim belirliyor hayatını? Onun ne yaptığı mı? Onun sürekli onu düşünmek mi hayatını belirliyor ve kontrolsüz ve bir acının içinden mi? Yoksa kendin mi belirleyebiliyorsun? Kendin belirleyebildiğin anda, yani eğer sen kendi hayatını kendin belirliyorsan o zaman ciddi anlamda eski sevgiline bu şekilde mesaj atma, bu durumla, bu vaziyetle, yani bu içsel duruşla mesaj, nasıl mesajlar atılır? Çok basit. Yani o ne yazarsa yazsın, sen hemen ona atlamazsın. Aa, iyi ki yazmışsın demezsin. Memnun oldum dersin, kendine geriye çekersin. Senin de bir değerin olduğunu yazışmalarında gösterirsin. Yani o sana hakaret bile etse gülüp geçersin belki. Dersin ki ha, gülüyorum yani hani bu hakaret etmen demek benim çok ciddi anlamda içinde benimle ilgili bir sıkıntı var. Kendi kendine böyle hakaretler ediyorum deyip kendi hayatına bakarsın. Bu seni daha da cazibeli yapar. Unutmayın arkadaşlar. Eski sevgiliyi geri kazandıran duygular asla ağlamak, zırlamak, onun arkasından koşmak, onun her dediğini yapmaya çalışmak, o üzülmekten geçmiyor. Gülmek, eski sevgiliyi geri kazanmak, gülmekten, eğlenmekten ve hayatını mükemmele yakın yaşayabilmekten geçiyor. Eğer sen kendi iç dünyanda çelişkiler içindeysen, kendi iç dünyanda ciddi anlamda kendini yetemiyorsan ve başkasına muhtaç gibi duruyorsan, yani onun ne dediğine, o zaman eski sevgiline hiç ne yazarsan yaz, yani en azından biraz böyle gibi bir şey, yani bir yazacaksan da, hani şu anda eline telefon alıp ne yazayım diye bekliyorsan yazma zaten. Kendine gelmeyi, kendi iç dünyanda gerçekten belirleyici bir noktaya gelmeyi ve hayatına gerçekten sımsıkı sarılabilmeyi, yani sen onunla bu dünyaya gelmedin, onsuz bu dünyaya gitmiyorsun sevgili arkadaşım, gitmeyeceksin, tek başınaydın, o yokken de sen vardın, o olmayınca da sen olacaksın ve mutlu olmak için ona ihtiyacın yok.
Mutlu olmak için ona ihtiyacın yok. Mutluluk tamamen insanın bakış açısıdır. İnsan arada bir böyle modun düşebilir, kötü hissedebilirsin ama mutluluk dediğimiz şey bir bakış açısıdır. Hayata karşı bir duruştur. Dolayısıyla sen bütün hayatını ona bağlarsan, tamam mı? Sanki hayatta başka hiçbir şey yok. Sen sanki göremiyorsun, duyamıyorsun, elin kolun sakat, bunlara şükretmeyi bırakırsan, tamam mı? Her şey o gelirse güzel olacak, o gelmezse olmayacağı bağlarsan işte eski sevgilin gelmez. Neye gelir? Güçlü, kendini bilen, kendi iç dünyasında mükemmel duygular hissedebilen, her şeye rağmen ne noktada olduğunu, yani bir insan olarak burada olduğunu, burada olmanın bile çok önemli bir şey olduğunu hissetmezsen, yani bunu hissetmezsen ve karşıdaki insanın sana bir şeyler hissettirmesini beklersen, yani şöyle bir şey, sen kendini başaramıyorsun, ona yap diyorsun. Yani bütün sorumluluğu ona şey yapıyorsun. Yani bütün sorumluluğu ona yüklersen kendi duygularınla ilgili o insan seninle niye beraber olsun ki? Yani onun duygularına empati de yapacaksın ama sen kendi duygularının ana figüranı, ana başkasını başrole koyarsan hayatında, o zaman o hayat sence ne kadar senin hayatın veya ne kadar o hayatın içinde gerçekten karşıdaki insana bir şeyler verebilirsin. Dolayısıyla dediğim gibi yani bakın abi dediklerim benim hayatımı değiştirdi. Resmen eski sevgimi geri kazandım ve istemedim bu sefer diyor. Evet, süpersin Evil. Duyun arkadaşlar. Burada biz boşa konuşmuyoruz. Burada arkadaşlar da yazıyor. Ben insanlara gerçekten kendi yaşadığım ve insanlarla da beraber insanlara da yaşattığım şeyleri bildiğim için eğer sorumluluğu ele alacaksan, eğer sorumluluğu eline alırsan, duygularının sorumluluğu, iç dünyanın sorumluluğunu, acının içinden geçmeye gözün oluyorsa ki mecbursun bu acının içinden geçmeye, ertelemeye çalışıyorsun şu anda olanları kabullenmeyerek, o zaman eski sevgilini geri kazanabiliyorsun. Ama bu biraz bir iş gerektiriyor. Bu noktada nasıl yapacağını hiç bilmiyorum, bana birebir destek istiyorum diyorsan, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Mehmet, Evil, Team Basket, Adnan, Yılmaz, Durdane. Evet. Eğer kendi iç dünyanı dizayn edemiyorsan ve kendi iç dünyanda neler yapacağını bilemiyorsan, o zaman ne oluyor? Ciddi anlamda mahvoluyorsun ve eski sevgiline doğru sinyalleri veremiyorsun. Bir saniye arkadaşlar.
Evet. O yüzden size anlatmak istediğim olay ciddi anlamda bu dediklerimi şey yapın. Bir kendi zihninizde bir tahayyül edin, bir hayal edin. Yani eski sevgiliye verilebilecek en güzel mesaj budur. Evet, diyor ki Yılmaz Çolak, hanım kızdı diyor. Yok, hanım kızmadı. Birazdan benim çıkmam gerekiyor ama haklısın. Dediğim gibi arkadaşlar, size verebileceğim yegane şey, yegane mesaj kendinizi ciddi anlamda kazanmaktır, tamam mı? Bunu beceremiyorum, bu yol geçmek benim için bu yolu yürümek çok zor diyorsan bu videonun altında ücretsiz 15 dakikalık görüşme için herkesle yapamıyorum, onu söyleyeyim. Gerçekten ciddi anlamda benimle çalışma amaçlı olanlar için yapıyorum. Yazın size ilk etapta bir video olacağım. Orada 4 tane soru olacak. O soruları yanıtladıktan sonra direkt devamına bakarız. Evet arkadaşlar, uzun lafın kısası mesaj nasıl yazışmalıyımın cevabı durumdan duruma çok farklı. Mehmet Kaplan, seni tanımak çok güzel diyor. Teşekkürler. Hepinizin burada olduğundan dolayı ben öncelikle teşekkür ediyorum. Çünkü ben insanların bu verdiğim şeyi hani eğer bir insan benim verdiğim şeyi alabiliyorsa ona saygı duyuyorum. Alamayanlara yapacak bir şey yok. Alabilenler de gerçekten saygı duyuyorum. Çünkü bu söylediğim şeyler benim hayatımda çok önemli şeyler yaptırdı bana. Sana da yaptıracaktır. Evet arkadaşlar, nasıl yazışmalıyımın cevabı çok basit aslında. Psikolojik olarak dik duran, kendini bilen, kendini kazanan bir insan gibi durumdan duruma değişiyor. Sen terk ettiysen onu ve pişmansan farklı tabii ki. Başkası seni, yani o seni terk ettiyse farklı. Suçlu durumdaysan, hani sen ona çok büyük haksızlık etmiş olabilirsin, farklı. Ama hani bunların hepsini teker teker burada anlatamam. Herkesin durumu biraz farklı. O yüzden bireysel koçluklarda bunlara çok daha spesifik olarak girebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla zaten ben hani yazışın anlamında söylemiyorum ama bazı durumlarda yazışmak daha iyi olabiliyor. Bazı durumlarda onun sana yazması, bunu analizini yapılması gerekiyor. Bireysel koçluklarda ben zaten bunu net bir şekilde anlatıyorum. O yüzden bu konuyla ilgili bireysel ciddi anlamda böyle çalışmalarından istifade etmek isteyenler WhatsApp üzerinden bana dönsünler. Diğer arkadaşlar teşekkür ediyorum. YouTube'a attığınız like'lardan dolayı, yorumlardan dolayı gerçekten mükemmel böyle Bana gelen arkadaşların çok özel olduğunu hissediyorum. Gerçekten enerjinizi çok beğeniyorum buraya gelenleri. Tabii ki üzüntünüz, kederiniz de var, normaldir. Ama gerçekten teşekkür ettikten sonra son, eğer sormak istiyorsanız yazışmayla alakalı bir iki tane soru alacağım. Ondan sonra da evet, Dürdane diyor ki kendisi çok iyi noktalara geldiğini biliyorum ben. Evet. Sormak istediğiniz sorular varsa alıyorum arkadaşlar, yoksa kapatıyorum yazışmayla ilgili. Sizin özel durumunuzda burada bir iki soru alabilirim şu anda. Yoksa yavaş yavaş kapatacağım. Ayrılmam gerekiyor. Evet, bir ay sonra başka sevgili yapmış şimdi beyefendi, onunla ciddi düşünüyormuş, evlenmeyi düşünüyormuş, öyle diyor arkadaş ortamında falan. Yani şimdi bunu şöyle söyleyelim. Yani bir ay sonra gerçekten seni unuttuysa hiç seni sevmemiştir. Veya şu anda sana böyle şeyler söyleyip hani seni kendinden uzaklaştırmaya çalışıyor ama ben bir ay içinde bir ilişkinin ciddi, iki tarafın sevdiği bir ilişkinin hemen biteceğine asla inanmıyorum. Yani eğer seni seviyorsa şu anda seni hala bırakmadı, onu söyleyebilirim. İçsel olarak hala sen onun içinde varsın yani. Evet, 2020'deyiz hala bunlar mı artık ya? Ne alakası var? <laughs> 2020 aşk acısı 2020'de de böyleydi. Milattan önce 1500'de de böyleydi. Aşk acısı her zaman vardı. Yani ya teknolojiyle alakalı bir şey değil. Hani diyorlar ya millet uzaya gidiyor, siz hala bunlarla uğraşıyorsunuz. İşte aşk acısı öyle değil. Yani aşk acısı aşk acısıdır sonuçta. Her zaman aşk acısıdır. 6 ay başkasıyla beraberse 6 ay sonra mesaj atıp bir de beni suçluyor ve arıyor, ne yapmalıyım? Dediğim gibi kendini suçlamayan, sen haklısın, cool, kendinden emin ve ciddi anlamda içsel olarak bırakan, kendi hayatını yaşayan bir profil çiz yani Tolga. İçsel olarak bıraktım, çok huzurluyum. Teşekkürler Sinan Bey, süpersin. Evet, birkaç tane de sorunuzu aldıktan sonra ben şimdi bu canlı yayını kapatıyorum arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. İnsan olduğunuz için seviliyorsunuz. Dolayısıyla bunu da söyledikten sonra bana ciddi anlamda 30'lu 35'li işte bu yaşlarda ciddi sorunlar yaşayan danışanlar olabiliyor. Hiç çekinmeyin, yazın. Dolayısıyla hani böyle ciddi anlamda beraber çalışmamızda eski sevgilini gerçekten geri kazanmakla ilgili çok önemli mesafe kat edebilirsin. Tek başına yapman çok zor. Hatta bazı durumlarda imkansız gibi. O yüzden bunu bilen birisiyle yapmanın çok doğru olacağını düşündüğümden WhatsApp üzerinden mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bir başka videoda canlı yayında görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş, ilişki ve motivasyon koçu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.